Yaş günü niye? Biz mevlid kandili yapıyoruz değil mi? Ne o mevlid kandili? Peygamberimizin doğumu ya. Osmanlı'da, Selçuklu'da aylarca şenlik yapılırdı. O ay, peygamberimizin doğduğu ay şenlik. Yemekler dağıtılır, fakirler böyle çocuklara elbiseler. Peygamberin doğumuna sevinmeyeceğiz mi? Peki, Efendimiz kutluyor muymuş yaş gününü? Hemen böyle çıkıyor o vahabi selefi kafalar var. Peygamberimiz yapıyor muymuş? Buz gibi de yapıyormuş, bal gibi de yapıyormuş. Ne yapıyormuş biliyor musun? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam pazartesi ve perşembe oruçlarını hiç bırakmamış. Bir de ayın 3 günü. Eyyam-ı bid, 3 beyaz gün. Yani dolunayın günleri. 13, 14, 15. Hicri ama ha. Miladi değil. O dolunayı göreceğim. Efendimiz bu oruçları hiç terk etmemiş. Demişler ki ya Resulallah sen neden pazartesi ve perşembe oruçlarını hiç bırakmıyorsun? Haftalık amellerimiz perşembe gecesi, yani cumaya bağlayan gece Allah'a sunulur. O gün oruçlu olmayı tercih ediyorum. Bir de ben pazartesi günü doğdum. Allah'a sevincimle hürmeten oruç tutuyorum diyor. Aç bak bunu, kitaplarda yazıyor. Ha, yaş günü kutlamandaki sıkıntı ne? Pastanı alırsın, mumları dikersen, kukuletayı kafana takarsan, happy birthday yazarsan, düttürü düt düdüklerle yaparsan, işte o zaman Hristiyanca kutlamış olursun.